Bu boykotu destekliyoruz. Çünkü bu mücadele sadece CHP'lilerin değil, herkesin hakkını korumak için. Borçkalı bilir, sınır hattımızın sonuna kadar, kanımızın son damlasına kadar sabırla, inatla, onurumuzla bize verilen emanete sahip çıkarız. Bize İsrail ürünlerini de boykot edin bakalım diyenler var. Soruyoruz, İsrail'le milyarlarca dolarlık ticaret yapanlara bir sözünüz yok mu? Bu ticaretin çarklarını döndürenler ticaret yapmaktan vazgeçtiler mi? Biz devleti boykot etmiyoruz arkadaşlar. Biz adaletsizliği, keyfiliği, hukuksuzluğu boykot ediyoruz. Biz yerli malını boykot etmiyoruz. Tam aksine belediyemiz döneminde İsmet Acar Turizm ve Sosyal Tesislerimizde ve Atapark Kafe'de ağırlıklı olarak yerli üreticilerden aldığımız ürünleri işleyip siz değerli Borçkalılara sunuyoruz. Tehditlere, küfürlere rağmen halkımızın hakkını savunmaktan asla vazgeçmeyeceğiz. Çünkü demokratik haklarımızı, anayasal haklarımızı kullanmanın başka yolu yoktur. Tepkimizi göstermek yasal çerçeve içinde bir haktır, bir görevdir. Kaldı ki Sayın Cumhurbaşkanımız da zaman zaman boykota insanları davet ediyor. Son haftalarda yoğunlaşan baskılar, demokrasi dışı uygulamalar, belediye başkanlarının yetkilerinin, öğrencilerin haksız yere tutuklanması, insanların anayasal haklarını kullandıkları için cezalandırılması, tüm bunlar bu ülkenin vicdanını kanatan yaralardır. Ekrem İmamoğlu'nun hukuksuzca cezaevinde tutulması, gençlerin hapishanelerde çürütülmesi, yurttaşların sesini yükselttiği için susturulmaya çalışılması. Biz Borçka'da buna dur diyoruz. Çünkü biliyoruz ki bu baskılar sadece bize değil, bu ülkenin her bir ferdine yönelik.